Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu oyun ile ilgili ilk defa video atıyorum. Ee, M M O R P G oyunu yaklaşık üç aydır oynuyorum. Ee, summon biriktirdim biraz. Summonlarımı açacağım. Ee, şuradan hatta Weapon Pass'i de alayım. Weapon diyorum pardon. Mount Pass. Şunu da alayım. Weapon Pass'e elmas yetmiyor. Buradan hepsini aldık. Şöyle göstereyim. Yaklaşık kaç tane var? Şuradan hatta seçelim. Use diyelim. Buradan Mount seçeyim. Bombil'liydi herhalde. Şuradan da kalsın şimdilik. Şundan beş tane var. Belki Legend falan imkansız bu arada Legend. Yani şöyle göstereyim. Oyunu üç aydır oynuyorum. Bir sürü combine denedim. Hmm, Summon açtım. yirmi üç tane rare var. Epic bir. Bunu da elli levelde oyun kendisi veriyor. Epic hiç alamadım. Yani şuradan da görürsünüz. sekiz kere failure almışım. Epic'i daha hiç almadım. <clears throat> Aynı şey Weapon Style için de geçerli. Burada bir kere denemişim. Burada fazla denemedim. on dokuz tane rare var. Epic yine class açıldığında ikinci klası açtığınızda veriyor. Yine hiç alamadım. İnanılmaz şanssızım. Belki e, video şansına atar diye düşünüyorum. Birazdan açılıma başlayacağım. E, bu oyunla ilgili e, video çekmeye devam etmeyi düşünüyorum. Bu ilk videom olacak. Umarım video şansına güzel bir şeyler alırız. En azından epic alırız bir tane diye düşünüyorum. Haydi başlayalım. Şu çöpleri açayım. Buradan yeşil almak bile zor. Bu sunset herhalde. Evet. Bu sunset. Bunlar tekli. Bunları açalım direkt. Etkinlik de var bu arada. Oynayanlar biliyor. Gelmediğini anlıyorum artık orada şeyden dolayı. Şu davdazlikleri hiç tekli tekli açmayacağım. Uğraşmayacağım onlarla. on birli gönderiyorum. Sarı parla. Parlamadı. İki tane yeşil aldık. Bir onlu daha gönderiyorum. Parla bu sefer sarı. Yine parlatamadık. Ee, başka kaldı mı Dazzling? Bu Splendid'ti. Full yeşil atan. Şu Davdazling'i de açalım. on birde. Şu duvarda çıkıntı var mı? Yok. Şurası boş olunca parlamadığını anlıyorum zaten. İki tane yeşil aldık. Evet, şimdi teklilerden başlayalım. Bir önce bir tekli açayım.
Daha önce böyle tekli tekli aça aça parlattım. Biraz sıkılabilirsiniz. İkili göndereceğim bir tur. Parla bir sarı. Yine parlatamadık. Bir de üçlü göndereceğim. Üçlü gönderdim. Haydi oğlum sarı parla. Yine parlatamadık. Burası sarı parlayınca oyun oynamayanlar için söylüyorum. Gelme ihtimali oluyor. Dörtlü açtım bir turda. Yine parlamadı. Yok, biz tekliden devam edelim. Daha önce tekli açtığımda en azından parlatabiliyordum. Parla. Of. Yine hiçbir şey alamayacakmışız gibi hissediyorum. Parla bu sefer. Yaklaşık iki yüze yakın summon biriktirdik. Çoğunlukla pet zaten. Bundan beş tane on birli var. elli beş, altmış altı, yetmiş yedi daha. Yaklaşık zaten yüz kırk üç tane burada var. Diğerlerinden de biraz açmışızdır yani iki yüz, bir on birli de burada var. Yani yüz elli sekiz, iki yüze yakın summon, artı iki yüz diyebiliriz hatta. Şunlardan açmaya devam edelim. Haydi oğlum bir parlama görelim artık. Buradan hiç parlatamayacağız herhalde teklilerden. Dedim belki videonun şansına alırız da bir Legend atsa var ya efsane olur ya. Gerçi epic alamadık daha, ne Legend'ından bahsediyorsun. Hadi parla oğlum bir tane. Yok. Aa, günlükleri de açmadım. Araya bir günlükleri sıkıştırayım. Şuradan günlükleri açayım. Bunları hızlı geçeceğim. Hiç bekleyemem. Buradan da günlüklerden de bir kere parlattım. Rare geldi. Epic alan arkadaşlar var. Sarı mısın? Değil. Değil. Bugün galiba hiç şansımız yok. Az önce biri on birliden epic aldı. Şöyle göstereyim. Ben niye alamıyorum epic ya? Legend alan çok insan var on birliden falan. Evet, tekliler bitti. Şimdi şu beş tane on birliden tek tek başlıyorum. Başlıyorum. Sparla oğlum. Parlatamadık ya. Bu on birliler değerli arkadaşlar.
Şimdi parladın. Hiç şans yok ya. Oo, full yeşil attı bir de. Bir tane şuradan parlatalım o zaman. Bunlar garanti mavi atıyor. İşte parlayınca böyle oluyor. Böyle olunca epik gelme şansı. Aa, yeni geldi. İyi bari. yirmi dört oldu. üç yüz growth arttı. Şunları da açacağım ya. Bu yeni değil. Şu beşli kutuyu da açayım. Mavi kağıt atmadı. Klan kasalarını açayım. Yok, kalsın ya. Haydi oğlum. Haydi parladım bu sefer. Abi hiç parlatamıyoruz ya. Şurada etkinlik var. Etkinlikten ne doldurduk? İki tane summon da buradan aldık. Uncommon combine yapınca bir tane ondan alacağız. Bir tane summon'dan epic almam lazım. Summon'dan bir tane epic almam lazım. Bu Splendid bir de. Summon'dan epic almamız lazım. Başka çaremiz yok. Lütfen parla bir kere. Abi hiç parlamıyor ya. Millet nasıl alıyor epic'i anlamadım ya. Sonun şu e, veya Weapon'a bakayım da. Weapon neredeydi? Bundan da üç tane rare almamız lazım. Weapon style alamadığımız için Splendid'leri açıyorum artık. Şuradan iki tane, dört tane şey alacağım. Hatta beş tane pet alayım. İki tanesini de bir, bir anda içime doğdu öyle. Bir tane weapon göndereceğim. Cık, parlamadı yine. Videoda parladığını bile göremeyeceğiz herhalde bu sefer. Şu şansa bak ya. Bu nedir ya? Böyle bir şey yok ya. Sen parla bari. Önceden bu da parlamadı. Yani şurası boş. Önceden parlatıyordum. Bu sefer hiç parlatamadım bu arada.
Abi bir sarı ol, bir şey ol. Bir tane Splendid mi açsam ya? Haydi oğlum bari sen parla. Video şansı falan da yok. Aha parladı. Oh be. Sonunda bir tane parlattık. Şuradan hiç epik alamadım. Şu parlamadan hiç epik alamadım daha. Haydi. Haydi oğlum. Yine rare attı. Yine rare attı ya. Çok az summon'ımız kaldı. Hala elde avuçta bir kere parlattık ya. İyice gitti şansımız. Bu zaten full yeşil atan kutu. Değerli bir summon o. Seni deniyorum. Bir yer mi değiştirsek? Ne yapsak ya? Bu yer bize hiç uğurlu gelmedi. Şuralara doğru bir uçalım. Şu kaleye çıkayım bari. Şöyle ufka doğru açalım. Haydi oğlum ver artık be. Parladı güzel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bu sefer ver be. Bu sefer ver be. Artık bir tane epic istiyorum ya. Bir tane epic istiyorum sadece ya. Legend'ı geçtim. Yani Legend benim alma ihtimalim yok. Bir tane epic istiyorum ya. üç aydır oynuyorum, daha epic alamadım. Yok abi yok ya. Gelmiyor yok. Yani ne yapsam da gelmiyor ya. Son parlatamadık bunu da. Çok kötü oldu. Şimdi epic alamadığımız için zaten şunu alamayacağız. Ha, combine. Ha, bu Legend denemek için. Summon'dan bir epic nasıl atmazsın anlamıyorum ya. Bir önce şeyi deneyeyim. Şu combine'ları deneyelim. üç tane yeşil buradan aldık. O iki tane mavi güzel. Mavi kaç oldu? yirmi olmuş. Şu etkinlikte şeye bakayım. Abi burayı doldurmamız imkansız zaten ki. Aa, yirmi dokuz. Bir saniye. Şunu da combine'larını yapalım. Pet bayağı denedik de gelmeyince gelmiyor. Yok. Şans yok.
Abi beş tane. Tabii yeşil ver. Evet, yirmi tane daha deniyoruz. Kaç tane mavi atacağım? Şaka mı bu? üç tane attı. yirmide üç. Burası yirmi dörtte kaldı. Şu A C C bir def biri alsaydık iyiydi bu arada. iki, üç, dört. Hmm. beş tane daha yeşil var. Bir mavi ver. En azından. Evet. Bunu denemeden önce son kez şu etkinlikten bir mavi daha, şu ticket'ı da alalım. Şundan da pet deniyorum ya, Splendid. Haydi oğlum, son on birliğimiz. Epic almak için son on birliğimiz. Lütfen parla be. Parladı. Parladı. Haydi oğlum. bir, iki, üç, dört. Etrafını açtım. Lütfen artık epic ver ya. Açtım. Yok abi, bu nedir ya? Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Şunu da açayım bari. Skip diyelim, bundan zaten duvara gelecek. Burada yirmi dörtte kaldı. üç tane daha deniyorum. Bir tane ver bari. Güzel. Bir tane aldık en azından. üç x combine. Artık sekiz bölü on beş. Artık buradan alayım epi'yi yani. Lütfen. üç x combine deniyorum. Artık buradan alayım. İlk sağdakini, soldakini açıyorum ilk. Artık sekiz bölü on beş. Yok ya. Vallahi bu kadar şanssız olunmaz ya. Lütfen. Üf, sıkıldım ya. Abi bu nedir ya? Vallahi bu ne ya? Şuraya bakın. on bir bölü on beş daha epik alamadım ya. Acayip tilt oluyorum şu oyuna ya. Biraderler başlattı beni bu oyuna. Nereden başlattılar onu da anlamadım ya. Şuraya bakar mısınız ya? on bir bölü on beş. Daha bir tane epiğim var ya. Böyle bir oyun olamaz ya. Video şansı olur dedim, bir şey olur dedim ama hiçbir şey de olduğu yok. Neyse dur, şu şeyleri de alalım bari. Çok tilt oldum şu an oyuna. Aşırı tilt oldum bu arada. Şunları da alayım.
Böyle bir şey yok ya. Yine şansımız gülmedi. Yine alamadık. Epic. Epic dahi alamıyoruz yani. Şuraya bakar mısınız? on bir kere rare denemişim bir tane epic almak için. Yine alamadık, yine alamadık. Burası on beş bölü on beş olunca atacak herhalde. Artık kafayı yiyeceğim ya. Bir tane epic'im var hala ya. Anlamadım bu oyundan bir şey ya. Neyse. Yine şansımız tutmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.